Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi C S G O'da açlık oyunları oynuyoruz. C S G O'da açlık oyunları nedir, ne değildir hemen söyleyelim. Bildiğiniz gibi açlık oyunlarında işte ortaya ortadan şey yapıyoruz. Videoyu başlatma konusunda emin olamadım çünkü oyun başladım anlayamadım. Allah ananı. İşte kutular var etrafta, rastgele kutu. Allah, bu adam niye ayakta değil bu adam? Rastgele kutular var etrafta, işte onları açıp şey yapmaya çalışıyorsunuz. Kutulardan çıkanlarla birbirimizi öldürmeye. Şimdi o adam onu alacaktı. Al, kutuyu almadı o adam. Ben alırım onu. Al al al. Bıçak aldı galiba. Aa, bende de bıçak var, tamam. Şu an çok şaşırıyorum her şey nedense. Ah tamam, kutu. Ne var? Hiçbir şey. İşte kutulardan böyle silah çıkıyor, molotof çıkıyor. Birbirimizi öldürmeye çalışıyorsunuz. Çok zevkli bir mod. Önceden bir kere falan oynamıştım, bayağı önceden. Buraya giriliyordu sanırım. Neyse. Aa, şurada kale varmış. Sürekli A diyorum, A demeyeceğim. Yani işte ben de hani bugün ne getirsem ne getirsem diye düşündüm. Sonra dedim ki hani ben bunu getireyim. Açlık oyunları getireyim. Farklı bir şey sonuçta. Aa, Zeus geldi. <laughs> Ya yine A dedim. Bundan ne geldi? Ondan sanırım ha, bıçak gelmiş. İşte bıçak çıkıyor kutulardan falan. O orada birisi var. Bakalım gidelim. İçeride şimdi bir şey alan yoksa onu öldürebilirim. Tamam. O beni görmedi. Sessiz gidersem. Şşş, sessiz gidersem fena vururum. Abi nasıl ölmezsin? <laughs> Efsane vurdum var ya. Harbi efsane vurdum. Ama nasıl ölmez? Zeus tek atmıyor mu? Ben Zeus'ta hiç kill almadım şu ana kadar. Bildiğim kadarıyla Zeus tek atıyor. Atması lazım yani. Bir zahmet kardeş. Ee, ha! Ha! Aha vurma lan. Birisi bana vuruyor. Çok dışarıdan birisi bana vuruyor ve kaleden niye hiç kutu mutu bir şey yok. Elimdeki kalsın bari, fake veririm. Korkarlar gelmezler umarım. Aşağı inmem lazım. Tamam. Tamam. Kimse gelmez kaleye. İnşallah. Canım da yok. Aa şurada kutu var. Aa şurada kutu. Aa şurada kutu. Hadi kıralım. Can gelmesi lazım bana ya. Cana ihtiyacım var. Ben bunu yatmıyorum. Arkama bakayım. Kaç kişi kalmış? Az kişi kalmış ya. Ölünce tekrar başlama olayı iyi. Aa, yanıcı bomba. Ha, patlayıcı bomba. Patlayıcı bomba neyse artık. Bıçak. Elime bir şey gelmiyorsa bıçaktır yani. Bir pistol istiyorum ya. Smoke. Kardeş iyice terörist yaptın bizi ya. Bir silah versene elime. Gençler daha fazla açık oyunlar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bence çok zevkli. Gerçekten hani isterseniz getirebilirim. Ben farklı bir şey getirmem amacıyla. Aha. Of, fena fena fena. Burada çok kutu var.
Ne var bu? Patlayıcı, tamam. Bir, bir A W P çıksa var ya. Üf. A W P çok kolay çıkmıyordur ya. Bence nadir çıkıyordur. Can lazım ama hiç canım yok. Şu kutu. Yanıcı çıktı ondan da. Abi kutuyu nereye koymuşlar? Şurada da kutu var. Yaklaşırım oraya doğru. Umarım arkadan kimse vurmaz. Burada da yanıcı. Ya şu tavuklar da her haritada var anasını satayım ya. Harbi bıktım artık. Ben mide gelmişim. Aa, midde kutular var. Middeki kutular yeni... Aa, öldüm. Middeki kutular yenileniyor. Kimse gelmemiş niyeyse. Aha. Steam'den mesaj geldi. Onun için üzgünüm. Neyse. Tarama, tarama. Tarama, canım yok. Abi tutturursa sıçtım. Hayır, hayır. Ya kahretsin, silah olduğunu görmedim. Ben niye sıkmadım ki? Ben uzaktan aynen. Ben sıkabilirdim aslında. Neyse, beynim yandı. Bakalım bir dahaki round'a geri geleceğim. Evet, şimdi round berabere bitti. Kimse kimseyi öldüremedi. Son dört kişi kalınca falan sanırım bir dakikadan geriye sayıyor. İşte herkes saklandığı için kimse öldüremedi. Bakalım oynayacağız şimdi tekrar. dokuz sekiz. Oo, siyahtan şeye geliyor. Bayağı iyi. Arkama kaçacağım direkt. Bazı yerde nedense. Tamam. İyi gidiyorum. Şu an bayağı öndeyim. Tepedekini alırsam aslında güzel olabilir. Bir de iyi bir şey çıkarsa. Ar- hemen arkamda birisi var sanırım. Yanıcı geldi. Kaç tane ya? Dört tane yanıcı var şu an. O dört tane aynen. Bıçak geldi. Şşt, yaklaşmaya çakarım suratına. Ağzına yanıcı sokarım. <laughs> Şurada birisi var. Bıçağı var onun. Onun aslında var ya. Öldürebilirim ha onu. Sadece bıçağı var gibi. Aa, pistolü mü var lan? Oğlum pistolü çabuk bana ver. Çabuk bana ver. Yanıcı hani dört taneydi? Abi yanıcı dört tane. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Şurada gizli bir kutu var sanırım. Güzel bir şey çıkabilir içinden. Bıçak çıktı. Ee, kutular rastgele ya. Orada da kutu var gördüm ama çok tehlikeli orası. Öyle gitmem. Aha, birisi arkamdan harbi atıyor yani şu an. Sektire sektire atıyor lan. Umarım yanıcı tek atmıyordur. Enerjim kalmadı. Lütfen bir pistol ver artık. Flashbang ne ya? Lütfen bir, bir şeyler ver. Yalvarırım. Yes be. Ama şimdi bu haritada F P S bayağı kötüymüş yalnız. F P S şu an yirmi yedi falan. Oo, aşağıda yol falan mı var? Harbi aşağıda iyi yol var. Adam var orada. Gel lan gel, vurmayacağım gel. Nerede o adam?
Orada harbi adam var. Bak bak bak, saklanıyor. Aşağı atladı galiba. Aşağı atladığını duydum sanırım. Aa, la, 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 la. Abi mermim çok az, düzgün kullanmam lazım. Tamam. <laughs> Aşağı atladığını harbi duydum yalnız. Yine bir Zeus geldi. Zeus. Hayda. Bunda da hızlı koşuyorum. Ya bıçak almama gerek yok aslında. Bıçak geldi. <laughs> Adam iyi kaç şey yaptı, saklandı falan ama. Of abi ciddi misin? Ciddi misin? Bizon mu verdin bana? Gerçi bizonun spreyi o kadar boktan ki. Ciddi anlamda berbat oluyor. Aha. Şurada biri var ama hani sisten çok göremiyorum. Neyse, altı mermi var. Paraşütümüz var mı? Varmış paraşütümüz. O eve ben bir çıkayım. Nereden çıkacağız o eve? Onun yolu olması lazım. Arkamda hep biri olabilir korkusu çok var ya. Şuradan bir yerden ses mi duydum? Bir yerden çıkabilmem lazım o eve. Şuradan. Hayda, bu C S'nin yamaç olayı nasıl hiç bilmiyorum. Hani fizik kuralları nasıl yani bu oyun. Buradan çıkılır ama. Hayda. Gençler bu arada bilgisayar toplamak için şu an iyi gidiyor. Birkaç kişiyle daha anlaşma yapacağım. Onlardan da bir şey alacağım. Ondan sonra sitelerle falan da anlaşacağım bir tane. O Glock varmış. Glock'un kaç mermisi? yedi. Ama bu şey daha iyi ya, P iki bin. Yani Glock'ta bayağı sıkmam lazım olabilir. Şurada biri bir şey kırdı. Aha. I show you, come here. Bak takım olmuşlar. O şerefsizler takım olmuş. Bir gelsenize. Bir gel, sadece bir gel. Onlar yaklaştı mı uzaklaştı mı? Yanıcı falan atıyorlar. Aha. Oğlum ben sizi alacağım. Mesela ben sizi alacağım. Siz bittiniz var ya, siz fena bittiniz. Dur bakayım. Şuralarda olması lazım adam. Arkadan bıçak yersem var ya ağlarım. Biraz daha saklanmalı olması lazım bence bu haritanın. Birisi şuraya atlayıp arkamdan çıkmaz umarım. Adamlar buradaydı, kayboldu galiba.
Abi çok heyecanlı şu an. Suya mı girdiniz oğlum? Ne yaptınız lan? Aha. Ananı... Bak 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 arkamdan gelmiş şerefsiz var. Sen tam şerefsizsin you son, you son of a bitch. Demezsem olmaz ya. Abi çok fena geldi ama helal olsun. Aşağı atlayıp gelmiş demek ki. Ya bunu düşünen insanlar varmış bu serverda, ben onu anladım. Mermi niye onu harcıyorsun mermine? Ne yapıyor lan? Ha, süre bitmiş. Abi ya güzel geldi ama harbi tebrik ederim. Şimdi süre bittiğine göre artık süreye göre daha hızlı oynamam lazım. Daha çabuk öldürmem lazım. Hani aldığım gibi öldüreceğim falan. Haydi bakalım. Umarım video hoşunuza gidiyordur bu arada. Farklı bir oyun şeyi çünkü. Şunun altında da kutu oluyor bazen. Olmuyormuş. Fuck. Çat. Şu tepedeki... Uzaklaşmak istiyorum buradan direkt ya. Arkamda birisi var. Umarım ona bıçak falan şey silah çıkmamıştır. Çıktıysa işler kesat. Hop. I'm throwing a flashbang. Bana bir bıçak ver bari ya. Abi bak adama adama pistol çıkıyor daha ilk elden ya. Ah. Allah'tan aim'i çöptü adamın. Bunu dedim ya kesin S atar. Gel lan. Kaç mermim var? beş. Abi çok heyecanlı. Alet. <laughs> Adamın da mermisi bitti. Adamın da mermisi bitti. Hayır hayır Zeus o. Elindeki Zeus adamın. Hayır hayır. Abi. Dibime ne? Niye tam bir pussy ya? Niye dibime giriyorsun? Neden? Niye dibime giriyorsun?
Friendly, I'm a friendly. Don't. I'm friendly, mate. I'm friendly. Don't, don't I don't.
No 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 no. No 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 no. There is no team. There is no, you can't make team up. You just can't team up. Go play solo. Tak.
I'll on the way.
Bak bak şey olmaya çalışıyor, takım yapmaya çalışıyor şerefsiz. <laughs> Ay Allah. Neyse üç tane oynadık gençler. Ee, video biraz kısa oldu. Ama hani şu an videoyu geç çekiyorum. Bir adamla anlaşacaktım. Bugün jackpot getirecektim aslında. Adam şey böyle cevap yazmayınca ben de hani bu videoyu çekeyim dedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha güzel böyle hani bunun komik anlarını falan da yapabilirim. Arkadaşlarımla da oynayabilirim. Gerçekten isterseniz bu videoyu beğenmeniz yeterli. Ve yeniyseniz kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.